Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, külah, sabah kahvaltıları için yapacağım bir külah var. Çiğ köfte yufkasından bir külah hazırlıyorum ben. Şöyle külahlarımızı çevire çevire bir tane kürdan takıyorum. Külahımızı yumurta sarısına iyice sürelim. Yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. yüz yetmiş derecede bir on beş yirmi dakika pişmesi yeterli oluyor kontrollü olarak. Evet, fırınımıza verelim. Larımızın içini yapmak için lor peynirimiz yüz gram, bir çay kaşığı da çöreotu, bir çay kaşığından uz karabiber ve tuz ve bir yemek kaşığı tereyağı, çok az bir kaşar kullanacağım ve bunları karıştıracağım. Külahlarıma doldurmaya çalışacağım. Evet, bunlar oldu. Külahlarımızı bekliyorum fırından çıksınlar. Evet, tepsimizi fırından aldık. Şimdi içini dolduralım. Öncelikle bir iki kaşık ekleyelim. Evet. Bebek kıvırcığımız, nanemiz, salamımızı ekleyip bir kaşık daha ekliyoruz. Şöyle iyice dolsun. Harika oldu. Evet, külahlarımız hazırlandı. Kahvaltıya harika külah. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.